Tablo nedir? Tablolar satır ve sütunlarda kayıtları görüntülerler. Bir tabloya veri sayfası görünümünde veri girebilir veya verileri görüntüleyebilirsiniz. Bir tabloyu veri sayfası görünümünde açmak için sol taraftaki tüm tablolar bölmesinden açmak istediğiniz tablonun adını çift tıklamanız gerekmektedir. Proje ekibi tablosunu açmak için proje ekibi tablosunu fare yardımıyla çift tıklayın. Proje ekibi tablosunun verilerinin veri sayfası şeklinde açıldığını göreceksiniz. Tabloda yer alan sütunların her biri alan olarak adlandırılır. Alanlar adı, soyadı ve e-posta adresi gibi belli bilgileri içeren tablo elemanlarıdır. Proje ekibi tablosunda kimlik, soyadı, ad, İngilizce biliyor, e-posta adresi, meslek, şehir, ülke bölge adı bireysel alanlardır. Alanların isimleri her sütunun en üstünde görüntülenir. Proje ekibi tablosunda sekiz kayıt listelenmektedir.